Evet, e-ticaretteki en önemli konulardan bir tanesi sermaye ihtiyacı. Evet, ürüne para bağlamadan burada e-ticaret yapabilirsiniz diyoruz. Peki nasıl mümkün oluyor bu arkadaşlar? Burada ürünleri sizin adınıza tedarikçiler servis ettiği için, sağladığı için sizin herhangi bir şekilde ürün için önden sermaye ayırmanıza, önden ödeme yapmanıza gerek kalmıyor. Bu da kolay bir şekilde aslında ticaretinizi döndürebilmenizi sağlıyor. Böyle olmamış olsaydı sizin herhangi bir şekilde e-ticaret yapıp bu satışları döndürmeniz için çok ciddi bir kapitale, çok ciddi bir sermayeye ihtiyacınız olacaktı. Çünkü bir müşteriden sipariş aldığınızda evet onu belki karşılayacak bir bütçeniz vardı ama o anlık onun ödemesini yapacaktınız. Daha sonra müşteriye ürün gidecekti. Müşteri ürünü teslim aldı vesaire vesaire, bu durumları topladığımızda yaklaşık 30-35 günlük bir süreden bahsediyoruz. Böyle bir zaman zarfında sizin tekrar yeni bir sipariş karşılayabilmek için cebinizde paranız olması gerekirdi. Ama Mağazanolsun'un sunmuş olduğu sermayesiz e-ticaret sayesinde ürün için bir ödeme yapmaya ihtiyacınız olmadığı için o saniye içerisinde, o dakika içerisinde ister çok küçük bir sipariş, isterse milyonları bulacak bir siparişi sınırsız olarak karşılayabilme imkanına sahip oluyorsunuz.